Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Golden Past Chapter 1 oynayacağız. Sanırsam eski bir oyun. Ama çok da eski değil diye biliyorum. Bakmadım. Normalde başka bir video çekmiştim ama o da OBS sorunu nedeniyle kötü çıktı. Şimdi bu yüzden bunu oynayacağım. Üçüncü geceye kadar gelmiştim oysa ki ama bir gecesi 10 dakika oyunu zaten. 20 dakika oynadım oyunu. Şimdi oyunu bilmiyorum. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Hello? Oh, <laughs> hey buddy! Welcome to Fredbear's Diner. First ever location with the colorful mascots.
Şu susmuyor mu ya?
I decided to call you to make you feel at home for tonight, so, yeah.
Şimdi kameranın pili var dersen sen bana.
Anyhow, you're the night guard, you will be working for 5 nights to watch the building.
Ben o zaman deliririm işte.
Seems easy.
Ha, Foxy de var.
Oh, and there was a guard before you, but he quit before his fifth shift.
Susmuyor mu bu ya?
He mentioned the characters moving, which to me makes no sense considering they're only
Sadece kamera var. Yani birisi geldiği zaman ne yapacağız biz?
He said here on Scribble to survive them. <laughs> Okay. Anyhow, he wrote, and I quote, "There are 4 characters in the building. 2 only move for tonight, which is the yellow bunny mascot Spring Bonnie.
Activate.
He moves sporadically around the location until he enters your office.
Ne oluyor?
When he's closest to you, go to the main stage cam and hit the play sound.
Ala oğlum.
The other is an Endo. You won't see him on any camera except one.
Bir ses geldi.
When he leaves there, you'll hear him saying, quickly go to the setting icon in the camera to use the heater.
Vallahi bir ses geldi.
Be careful. If he laughs, do not play.
Activate heater dedim. Ne oldu işte şimdi?
Seems funny, right? Anyhow, I'm gonna go now. Hope you enjoy your time, and good luck surviving.
Bunları mı çalıştıracağız?
<laughs>
Vallahi birisi geliyor.
Good night.
Aa, çok güzel. Ne oldu oğlum bak. Aa gitti. Ha, buraya geldi. Bir kişi daha gitti. Net. Yok gitmemiş. Geliyor. Tamam. İşte bu gelince ne yapacağım ben? Böyle durup bekleyeceğim mi? Adamı da dinlemedik. Kesin düzgün bir şey söylüyordu. Sonra heater yaptım. Ne oluyor şimdi yani? Alarm da yapayım hadi. Ne oldu yani şu an? Şarjı gittikçe azalıyor.
Aha. Kesin öldük. Kesin öldük bak. Hello. Ben burada yokum. Ne yapacağım ben? Bak oraya git hadi. Ne oluyor oğlum ya? Bir bok anladıysam Arapatı olayım. Seni oraya çağırıyorlar. Hayır gelmiyordu, gitmiyordu. Ben şimdi ne yapayım buna? Ah! Ne yapmam lazım şu an? Ne yapmam lazım ben onu anlamadım. Ben bir bakayım ya. Bir bok anlamadım vallahi, dur. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi bir baktım. Peki Spring Bonnie senin dibine yaklaştığında ana sahneye ses gönder demiş. Main stage'e ses gönder. Diyor bir de Endo varmış oyunda, bak yeni öğrendim. Endo havalandırmaya girerse ısıtıcıyı çalıştıracağız. Endo havalandırmaya girerse ısıtıcıyı çalıştır. Fredbear senin dibine yaklaşırsa alarmı çalıştır. Bir de Spring Fox var. Onun için de onu kontrol etmen yeterli. Hem çok ne oluyor? Tamir et. Hı. Ana sahneye ses göndereceğiz bu dibimize geldiği zaman. Spring büyük ihtimalle Endo burada bir yerde. Endo'yu çünkü buralarda hiç göremiyorum. Bekleyelim. Arkadaşlar çok garip sesler vermişler ya.
Tamam gel. Fredbear ilk gece hareket etmez. Havalandırmaya girdiğini göreceğiz büyük ihtimalle Endo'nun. Daha sonra ısıtıcıyı çalıştıracağız. Neydi lan bu? Evet, ana sahneye ses göndereceğiz. Ama ben gönderdim ana sahneye. Abi bir daha göndereyim. Abi bir daha göndereyim. Gönderilmiyor. Ama dibine geldiğinde dedi zaten. Arkadan bu arada sesler gelebilir dediğim önceki videoda demiştim, koltuğum kırık. Ya başka bir ses de gelebilir, o da çamaşır <laughs> makinesinden geliyor. Neyse. Umarım size oyunun sesi fazla gelmiyordur ya. Bana neden bu kadar geliyor? Şimdi göndersem buraya mı gelecek? Yok. Gelmedi. Yani dibimize geldiğinde yapacağız tamam. Ama işte kapının dibime. Dibimize geldiği zaman şu önümüzde duruyor ya, böyle poz veriyor. O büyük ihtimalle. Öyle olduğu zaman ana sahneye ses göndereceğiz diye kamerayı açtım devam edeceğim yaparsa. Ne oluyor? <laughs> Korktum lan. Ay. Ya, lisansyon gördük arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Fredbear'de alarm, Endo'da ısıtıcı, Spring Fox'da da şey. Oğlum. <laughs> Pardon arkadaş. Bu arkadaşın sıkıntısı var, ben onu düşünüyorum. Başka bir açıklaması olamaz çünkü bunun. Bence bunda biz ışık tuttuğumuz diye bu gitmiyor. Bence ışık tuttuğumuzda gidiyor. Bakalım. Oğlum.
Bak yemin ediyorum garip garip sesler geliyor da. Burada oda mı var lan? Oda burası değil mi? Neden burada kamera? Burada var, tam buraya gösteriyor ama burada neden var? Bunun normalde burası öyle mi dönüyor acaba? Ya üf, neyse. Havalandırma da olabilir burası. Olmaz, havalandırma geç lan. Benim beynimi alt üst ettiler yemin ediyorum. Şu an hareket eden bir şey yok. Birisi. Yine bir ara sahneye ses gönderelim. Belki gider. Seni çağırıyor. Fredbear. Oğlum bak. Sen ne şerefsizsin ya. Nasıl geliyor hemen. Burada yapınca işe yaramıyor. Büyük ihtimal bu önümüze bile ıı diye poz verdiği zaman yapacağız. Hello. Hemen açacağım, yapacağım. Okey. Hadi gel, hadi. Oh oh. Oh, yandan, yandan. Videosuz kalmayın diye çekiyorum arkadaşlar hep sizin için bak. Dünün videosunu bugün atacaktım. Oh. Jumpscare yersem. Aa, doğruymuş lan. Boşuna şey yaptık. Ha, bu dibimize geldiği zaman şey yapacağız. Tamam. Olay çözüldü. Ne oluyor? Bir ses geldi. Allah havalandırmadan bir ses geldi. Ben ısıtıcıyı bir çalıştırabilir miyim? Allah bir ses geldi. Fredbear de gitmedi. Havalandırma sesi... Hah, o.
L 6 AM diyecektim. 6 AM. İkinci geceyi de oynarım. Daha sonra bitiririm. Kusura bakmayın, video uzun oldu zaten. Birinci gece öldüğümüz için. Videonun da uzun olmasını istemiyorum. Sonra çok geç yükleniyor. <laughs> Ya şu konuşmayı kapatalım zaten. Bütün her şeyi öğrendik. İstemeden. Endo geliyormuş, onu öğrendim. Sağ olsun arkadaş detaylı bir şekilde belirtmiş. Evet bak, bizim Spring Bonnie'yi takip etmemize gerek yok. Bizim Bonnie zaten kapının orada duruyor veya buraya geliyor. Bizim Fredbear'ı ve Foxy'yi takip etmemiz lazım. Bir de Endo'yu. Spring Bonnie umrumuzda bile olmayacak. Hele şükür. Ne oluyor oğlum? Bu ne ara geldi? Heh, gelmemiş, tamam. Lan! Tamam, Endo havalandırmaya girince ısıtıcıyı çalıştır. Havalandırmadan ses geliyor. Bir çalıştıracağım. Abi! Aa, pardon, çok özür dilerim. Biraz garip sesler çıkardığımı biliyorum. <laughs> Abi daba ne ya? Havalandırmadan ses gelince çalıştır işte. Ne bakıyorsun ya? Allah'tan havalan şey bozulmadı. Abi ısıtıcıyı çalıştırdım ama geç oldu kesin ya. Geç çalıştırdığım için böyle oldu. Ya 3. Ne güzel 3 tane robot olacaktı ya. Keşke bakmasaydım. 3 tane robot var diye sevinirdim. Havalandırma da gözükmüyor. İşte o biraz. Havalandırma sesini takip etmemiz lazım. Endo nerede? Burada hiç gözükmüyor. Buradan mı çıkıyor bu? Allah Allah.
Bence 3. gece Foxy veya Fredbear harekete geçer. İkisi de geçebilir harekete. Belli olmaz. Acaba Outlast Trials videosu mu çeksem ya? Ama öyle işte OBS'te kasar mı görüntü? Ya ben de kasar o büyük ihtimal. Çünkü o kadar şeyim olmayabilir. Ne oluyor? Ha, bu harekete geçti. Çalıştır ısıtıcıyı hemen. Tamam gitti. Oh. Oh mis mis. Ha, geldi bizim. Gidebilirsin. Hı. Adım oldu öyle. Çok fazla konuşmamam lazım sizi duyabilmek için. Her an havalandırmaya girebilirler çünkü. Girebilir daha doğrusu. A Golden Past Chapter Past nasıl okunuyorsa onun da videosunu çekeceğim. Birinciyi bitirdikten sonra. Tamam gitti. Oh. Bak görüyorsunuz çıkıyordu. Bunu takip et. Bak ışığı yaktığım an kayboldu. Demek ki bunu ışık tutacağız. Takip edeceğiz onu. Okey. Zaten dedi adam takip edeceğiz onu diye de. Vallahi bakmasaydık o kameraya. Kamera. Böyle bazen bak. Kası geliyor şerefsizin ya. Git. Heh.
Vallahi geldi. Git hadi. <clears throat> Hadi. Gittiğini düşünüyorum. Bak kardeşler. Tabanca bıçak bizim için oyuncak. Anladın. Bizim sınıfta öyle biri vardı arkadaşlar. Takılıyordu onunla yani. Ay Allah'tan sen Endo geldiği zaman şey olmadın. Bozulmadın. Ay abi ya. Saat 4. Niye bu kadar yavaş geçiyor? Şu an Return to Freddy's olsaydı ben yani iki gece bitirmiştim açıkçası. Bir gece zaten 4 dakika 6 saat var. Bir gece 4 dakika nasıl yaptılar sonra artık. Bir gece 6 dakika olsa anlarım da. İşte bir gece nasıl 4 dakika oluyor? Gitti. Genellikle kameradan yapılıyor ya her şey. Yani burada hiçbir şey yapılacak şey yok. Ne bileyim buna ışık vermiyorsun, kapıyı falan kapatmıyorsun. Her şey kamerayla. Gel, gel. Gel artık git ya sonra. Bak üzerine mouse'u götürünce nasıl geliyor? <laughs> Oğlum ne ara oradan gittin geldin? Allah Allah. Evet, bu gece de bitti. Bizim zamanımız da bitti. Yarın video çekemeyeceğim. Çarşamba günü çekerim. Çarşamba günü de atarım. Veya perşembe atarım. Perşembe günü video çekemem gene.